Muhasebe derslerinde konumuz altmış sekiz olağandışı gider ve zararlar hesap grubu. Bir önceki konumuzda arkadaşlar altmış yedi olağandışı gelir ve karlar vardı. Ee, burada da olağandışı gider ve zararlar, yani işletmenin olağan faaliyetlerinden bağımsız olan ve bu nedenle sık sık ve düzenli olarak ortaya çıkması beklenmeyen işlem ve olay, olaylardan kaynaklanan gider ve zararların yer aldığı hesap grubudur. Yani bu gider ve zararların izlendiği hesap grubudur arkadaşlar. Ee, esas faaliyetimizin dışında e, aniden ortaya çıkan, olağandışı bir durumdan dolayı ortaya çıkan bir zararımız, bir giderimiz olursa bu grupta takip ediyoruz. Buradaki hesaplar altı yüz seksen çalışmayan kısım gider ve zararları, altı yüz seksen bir önceki dönem gider ve zararları ve altı yüz seksen dokuz diğer olağandışı gider ve zararlar hesabı yer almakta. Hemen örneğimize bakalım. İki tane örnek çözeceğiz. Birinci örneğimizde işletme bir Haziran tarihinde iki bin on yılına ait kira bedeli olan bin T L, bin T L'nin ödenmediği anlaşılmıştır. Bu para peşin ödenmiştir. Şimdi ben Haziran ayında, iki bin on bir Haziran ayında geçen senenin kirasını unutuyorum. Bir olağandışı, yani sık sık rastlanmayan olağandışı bir durum ortaya çıkıyor. Ve bir giderim ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ben bunu altmış sekiz grubunda, olağandışı gider ve zararlar grubundaki altı yüz seksen bir önceki dönem gider ve zararlar hesabında takip ediyorum. bin T L'yi ödüyorum. Kasamdan bin T L çıkıyor. Ama olağandışı önceki döneme ait bir gider olduğu için en uygun hesap arkadaşlar altı yüz seksen bir önceki dönem gider ve zararları hesabıdır. İkinci örneğimizde e, işletme kayıtlarında bulundurduğu üç bin T L'lik birikmiş amortismanı bulunan on bin T L'lik demirbaşı altı bin T L'ye satıyor. K D V yüzde on sekiz hariç. Bir önceki dersimizde yine demirbaş satmıştık ama orada kar yapmıştık. Burada da zarar söz konusu olacak. Şimdi ilk başta şöyle düşünüyoruz. on bin T L'lik demirbaşımız var kayıtlarımızda. Bunun amortismanı da üç bin T L'ymiş. Yani yıpranma payı üç bin T L'ymiş. Dolayısıyla bizim buradaki demirbaşımızın değeri on bin, üç bin T L'sini düşüyoruz. Yıpranma payını yedi bin T L. Bizim demirbaşın değeri yedi bin T L. yedi bin T L'lik demirbaşı biz altı bin T L'ye satıyoruz. Daha değerinin de altına satıyoruz. Dolayısıyla bir zararımız ortaya çıkacak. Olağandışı bir zarar. Burada da şimdi bu kayıtlarda bu bin T L'yi, yani yedi bin değerindeki demirbaşı altı bin T L'ye sattığımız için bin T L'lik zararı göreceğiz. Hemen iki yüz elli beş demirbaşlar hesabı on bin T L kayıtlardan düşüyorum.
E, satışlarda üç yüz doksan bir hesaplanan K D V. Ben bunu yüzde on sekizini alıyorum. Fakat on binin yüzde on sekizini almıyorum tabii ki. altı bine sattığım için satış fiyatının yüzde on sekizini alıyorum. Yani bu biliyorsunuz arkadaşlar, K D V hep satış üzerinden alınır. Malda satsak, demirbaşta satsak satış fiyatı üzerinden K D V hesaplayacağız. Bu sadece kayıtlı değerimiz bizim demirbaş on bin T L gözüküyor. Bu yüzden iki yüz elli beş demirbaşlar hesabına on bin T L'yi kapadım. Ama K D V hesaplarken bakın burada yaptım. altı bin T L çarpı yüzde on sekiz bin seksen yapar. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V bin seksen. Ee, ben bunu ne kadar satıyorum? altı bin para alıyorum. bin seksen de K D V alıyorum. Toplam yedi bin seksen. Yani yüz kasa hesabı yedi bin seksen T L. Burada belirttim. altı bin T L satış fiyatım, bin seksen de K D V'si yedi bin seksen. Bir de arkadaşlar bunun birikmiş amortismanı, e, düzenleyici hesapları, maddi duran varlıkların yıpranma payını takip ettiğimiz hesabı kapıyoruz. Düzenleyici bir hesap olduğu için normalde bu alacak işler. Fakat kapamak için ters kayıt yaptım. Yani borca yazdım. üç bin T L'yi kapadım. Yani şuradan şunu görebiliriz. on bin T L'lik demirbaşım var kayıtlarda. üç bin T L'de bunun amortismanı var. Değeri yedi bin T L gözüküyor. Şimdi toplayalım. Şuradaki bin T L'yi sileyim. on bin T L demirbaş, bin seksen de K D V on bir bin seksen. Burası da yedi bin seksen, üç bin T L'de amortisman on bin seksen. Burası on bir bin seksen, bin T L burada bir açık var. Demek ki bu bin T L'de benim borçta olduğu için zararım. Zaten burada bahsetmiştik arkadaşlar. on bin T L demirbaş, üç bin T L amortismanı var, yıpranma payı var. Bunun değeri o zaman yedi bin T L. yedi bin T L değerindeki demirbaşı ben altı bin T L'ye satıyorum. bin T L zarar yapıyorum. Bu da işte bin T L bakın burada ortaya çıkıyor. Bunu da olağandışı bir zarar olduğu için altmış sekiz grubundaki altı yüz seksen dokuz diğer olağandışı gider ve zararlar hesabında kaydediyorum bin T L'yi. Bu şekilde olağandışı gider ve zararlar hesabını kullanıyorum.